Herkese selam. Bu videoda sizlere Supabase nedir ve Supabase'in Teta ile entegresi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Supabase nedir? Supabase açık kaynaklı Firebase'in bir alternatifidir. Biz uygulamamızda burada database'ler oluşturacağız ve bilgilerimizi buradan çekeceğiz. O yüzden bizim için önemli bir konumda. Ee, öncelikle buradan bir kayıt oluşturmamız gerekiyor GitHub hesabınızla. Ee, ben kendim oluşturduğum için benimki otomatik giriş yapacak. Evet, şimdi bu ekran geldikten sonra New Project kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Ben kendi adıma ön- önceden buraya bir organizasyon oluşturdum. Ee, siz buradan New Organization diyerek kendinizinkini oluşturmanız lazım. Göstermelik ben tekrardan açacağım. Adımız YouTube olsun. Tıkladıktan sonra buraya um, projenizin adı tekrardan. Ben buraya yine YouTube yazacağım adıma. Rastgele bir şifre vermiş. Burayı değiştirebilirsiniz. Böyle de kalabilir. Fark etmez. Oluştur diyorum. Evet, şu an oluşturma kısmı bir süre zaman alacak. Bu oluşturulurken ben burada birkaç açıklama yapmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi A P I adreslerimiz var. Aynı zamanda U R L. Biz bu U R L'i ve anon public yazan yerdeki yerleri kopyalayıp Teta'da yapıştırmamız gerekiyor. Bu kısımları göstereceğim şimdi birazdan size. Evet, şimdi gördüğünüz gibi base'imiz kuruldu. Biz buradan Table Editor kısmına gidiyoruz. Table Editor'da Create a New Table denilen kısım bize bir yeni bir tablo oluşturuyor. Evet, burada verdiğimiz ad önemli. Çünkü Teta'da uh, widget kullandığımızda buradaki addan çekeceğiz. Um, buraya şimdilik deneme yazacağım. Evet, ardından gördüğünüz gibi burada bir column seçeneği var. Uh, yani satır ekleyeceğiz tablomuz için. Şu an karmaşık geliyor olabilir ama yaptığımızda her şey daha anlaşılır olacak. Buraya ad yazacağım. Uh, type yani türümüz um, text olacak, yazı. Null değeriyle şimdiden uh, default value belirlemiyorum. Kaydet dedim. Oluştuğunda şurada bir tablomuz oluşacak. üç column'lu oluyor. Çünkü otomatik olarak zaten burada I D var. Bir de created at diye otomatik olarak bir tane satırımız oluşuyor. Evet. Yani buradan istiyorsak row oluşturuyoruz. Öylesine buraya değer girelim. Deneme bir. Kaydet.
Evet, gördüğünüz gibi I D bir numara deneme bir. Evet, şimdi bunu Teta'ya nasıl entegre edeceğiz ona bakalım. Gördüğünüz gibi en altta entegre, entegrasyon kısmı var. Buradan Supabase'e tıklıyoruz. Burada U R L ve Anon Key istiyor. Evet, şimdi Supabase'e geri döndük. Buradan yapmamız gereken ayarlar, A P I ve A P I'da daha önceden bahsettiğim Anon Public ve U R L'i kopyalıyoruz. Öncelikle Public alalım. Buradan kopyaladık. Ardından Anon Key yazan yere yapıştıralım. U R L'imizi de alalım. Evet, Supabase ile entegrasyonumuz tamamlandı. Daha sonraki videolarda çok işimize yarayacak. Uygulamamıza aktivasyonlar katarken çeşitli işlemler yapacağız Supabase'den. Ee, o yüzden bu önemli bir videoydu. Anlaşılmayan bir kısım olursa yazmaktan çekinmeyin.